Bir de Cumhurbaşkanı'na sapık diyorsun. Bu ülke en büyük marjinal sapıklığı sizin şaşalı günlerinizde yaşadı. Unuttuk mu zannediyorsunuz bir Petrus şaraba on bin dolarlar verip bin dolarlar prolara verdiğinizde halkımız açtı. Devletin o tarihteki devlet ümmenin başındaki bakanlar ve hatta başbakanlar size el pençe Aydın Doğan'la ikinize pazar kahvaltılarına geliyordu. Şimdi aradan yıllar geçti. Babala T V'deki çocuklar seni bilmez. Genç onlar daha yirmi beş yaşında. Ve sen o tarihte zamparalık için güzellik yarışmaları düzenliyordun. Muamelesi güzel olanları ana haber bültenine, biraz kötü olursa gece haberine atıyordun. Biz hepsini biliyoruz. Hepsini.